Zorlaştıran ve tahliyelerin önünü açan 3. Yargı paketinin onaylanmasıyla tahliye talepleri de gelmeye başladı. Ergenekon davasının tutuklu sanıkları CHP'li vekiller Balbay ve Haberal'la eski Genelkurmay Başkanı Başbuğ tahliye talebinde bulundu. Üçüncü yargı paketinin Cumhurbaşkanı Abdullah Gül tarafından onaylanmasının ardından tutuklu milletvekillerine de tahliye umudu doğdu. 68'i tutuklu 273 sanıklı Ergenekon davasının bugün görülen 199. duruşmasında tahliye talepleri geldi. Dava kapsamında tutuklu bulunan CHP İzmir Milletvekili Mustafa Balbay ve Zonguldak Milletvekili Mehmet Haberal'la yine aynı davada tutuklu yargılanan eski Genelkurmay Başkanı İlker Başbuğ yeni düzenleme kapsamında tahliye talebinde bulundu. Ayrıca emekli Albay Dursun Çiçek, gazeteci Tuncay Özkan ve İşçi Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek'in de aralarında bulunduğu 35 tutuklu sanığın 3. yargı paketi kapsamındaki talepleri alındı. Öte yandan balyoz davası kapsamında tutuklu bulunan 17 sanığın avukatları müvekkillerinin tahliye edilmeleri istemiyle mahkemeye dilekçe sundu. KCK davası tutuklusu BDP milletvekili Faysal Sarıyıldız da 3. yargı paketi kapsamında tahliyesini isteyen bir diğer isim oldu.